Ha, Hamido. Ne zamandır buluşamıyoruz. Bende bir şey yok. Ortalık sakin bugünlerde. Bilmiyorum Hamido, bakacağız işte. Tamam canım, tamam. Tamam bir tanem, dert etme, hallederiz. Tamam tamam, üzülme sen, hallederiz. Tamam bir tanem, öpüyorum hadi. Hadi görüşürüz sonra. Hayırdır, bugün büroya gitmedin mi sen?
Beni bırak da sana ne oluyor onu söyle.
Ne olmuş bana?
Son günlerde böyle bir tuhaf davranıyorsun. Yüzümü görsen kafanı çevireceksin neredeyse.
Sana öyle gelmiş.
Hey! Bana öyle sırtını dönüp gidemezsin.
Senden mi izin alacağım?
Nereye gidiyorsun?
Sana ne?